Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz. Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Mehmet Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin Komünist Parti kontrolündeki WeChat memurlara yasaklandı. Çin'deki bazı devlete ait kuruluşlar güvenlik endişeleri bahanesiyle çalışanlarının WeChat kullanımına yasaklama getirdi. Amerika'nın Sesi VOA'nın haberine göre bazı Çinli şirketler çalışanlarının Çin Komünist Partisi kontrolündeki WeChat uygulamasını kullanmasını yasakladığını bildirdi. Bilgilere göre China Mobile, Construction Bank ve China Petroleum dahil olmak üzere en az 9 devlete ait işletme yöneticisinin tüm çalışanlarına WeChat uygulamasında kurulan iş gruplarında hassas bilgiler olduğunu, bu yüzden grupların kapatılıp silinmesi gerektiğini ve mümkün ise WeChat kullanmaması gerektiği, uygulamayı kullanırken dikkatli olması gerektiğini söylediği ifade ediliyor. Tengxun'dan yapılan açıklamada dünya çapında birçok şirket iletişim yazılımının kurumsal sürümünü kullanıyor. Tengxun uygulamayı daha geliştirerek ofis sürümünü ortaya çıkaracak ve sorunun çözüm için çalışacak deniliyor. Çin rejimine ait işletmelerin kademli olarak WeChat'tan diğer uygulamalara geçmeyi planladığı düşünülüyor. Wall Street Journal'a göre bu hareket, Çin'in Tengxun ve firmaya ait veri toplama uygulamaları da dahil olmak üzere internet devlerine yönelik soruşturmasını hızlandırdığı bir zamanda Çinli şirketlerin Çin Komünist Parti kontrolündeki uygulamalardan kaçması dikkat çekiyor. Çin Sanayi ve Bilgi Teknolojileri Bakanlığı bu hafta uygulama mağazalarında yaptığı açıklamada Tengxun'un mevcut uygulamaları güncellemek veya yeni uygulamaları başlatmak için hükümet onayına ihtiyacı olduğunu bildirdi. Geçen yıl boyunca Çin'in yerel teknoloji devlerine karşı bir dizi gözetim operasyonu başlattığı ve Tengxun'un odak noktası olduğu bildiriliyor. Tengxun'un direktörü Liu Jinping, Çin'in daha katı düzenleyici politikalarının gündemde olduğunu, ciddi durumun devam edeceğini söyledi. Japon Başbakan soykırıma değindi. Japonya Başbakanı Kishida Fumio'nun Çin'in Doğu Türkistan ve Hong Kong'daki insan hakları ihlallerini yakından takip ettiğini ve konuyla ilgili endişelerini dile getirdiği bildirildi. Anadolu Haber Ajansı'na göre Kamboçya'nın ev sahipliğinde ve yaklaşık 50 ülke ve hükümetin katıldığı 13. Asya Avrupa Video Konferansı'nda konuşma yapan Kishida Fumio da bölgesel ve siyasi meseleler üzerine vurgu yapar, Çin'in Doğu Türkistan'daki soykırım ve Hong Kong'daki insan hakları ihlallerini yakından takip ettiğini ve konuyla ilgili ciddi endişeler taşıdığını dile getirdi. Japon Başbakan Kishida ayrıca Japonya'nın Doğu Çin Denizi ve Güney Çin Denizi'ndeki son gelişmeler üzerine tepki göstererek Çin tarafı bölgenin statükosunu değiştirmeye yönelik tek taraflı çabalara şiddetle karşı çıkacağını vurguladı. Litvanya'dan Pekin Olimpiyatlarına boykot. Litvanya basınında çıkan haberlere göre Litvanya Spor Bakanı Jurgita Šiugždinienė 2022 Pekin Kış Olimpiyatlarına katılmayacağını açıkladı. Radio France International'ın 25 Kasım tarihli haberine göre Litvanya Spor Bakanı 2022 Pekin Kış Olimpiyat Oyunlarına katılmayacağını duyurdu. Litvanya'nın bu tavrı AB üye ülkeleri tarafından desteklendi. Hükümet açıklamasından alıntı yapılan haberde Litvanya Eğitim, Bilim ve Spor Bakanı Jurgita Šiugždinienė'nin önümüzdeki Şubat ayında Pekin'de yapılacak 2022 Pekin Kış Olimpiyatlarına katılmayacağı belirtiliyor. Jurgita Šiugždinienė ayrıca şimdiye kadar diğer Litvanyalı yetkililerden hiçbirinin Pekin Kış Olimpiyatlarına katılmayı düşünmediğini söyledi. Bilgilere göre iktidar koalisyonunun Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Emigantas Pavilinius da dahil olmak üzere toplam 17 Litvanyalı milletvekilinin geçen hafta Litvanya Cumhurbaşkanı'na, hükümet yetkililerine, tüm siyasi şahsiyetlere ve Litvanya Olimpiyat Komitesi'ne ortak bir mektup göndererek 2022 Pekin Kış Olimpiyatlarına resmi bir delegasyon göndermeyerek Çin'i diplomatik boykot etmeye çağrısında bulunmuştu. Ayrıca Fransa Dışişleri Bakanlığı konuyla ilgili yaptığı açıklamada üye ülkeler arasındaki birlik AB'nin temel bir ilkesidir ve AB üye ülkelerine yönelik herhangi bir tehdit veya sabotaj AB'ye yönelik yapılmıştır. Avrupalı ortaklar oy birliğiyle Litvanya'yı destekliyoruz dedi. İki Çinli öldü, birçoğu da tutuklandı. Demokratik Kongo Cumhuriyeti Kan bölgesinde düzenlenen bir saldırıda iki Çinlinin öldürüldüğü ve çok sayıda Çinlinin güvenlik güçleri tarafından gözaltına alındığını duyurdu. Reuters'ın haberine göre Demokratik Kongo Cumhuriyeti ordusundan bir sözcü 25 Kasım Perşembe günü yaptığı açıklamada militan grup Codeco'nun Kongo'nun doğusunda bir mayına saldırdığını, iki Çin uyruklunun olay anında vurularak etkisiz hale getirildiğini, diğerlerinin ise emniyet güçlerince gözaltına alındığını bildirdi. Yerel bir sivil toplum lideri militanların saldırısından sonra iki Çinlinin öldüğünü ve 8 Çinlinin ortadan kaybolduğunu açıkladı. Yerel halk da bölgede faaliyet gösteren silahlı bir grup olan Codeco'yu suçun faili olarak suçluyor. Bilgilere göre silahlı saldırı Kongo DRC'nin orta kesimindeki Djugu eyaletinde gerçekleşti.
Haberde ayrıca Çinli şirketin bölgede yasa dışı olarak altın madeni işlettiği ve Codeco'nun tam da o madene saldırdığı ifade ediliyor. İtalya ordusunun sözcüsü Korgeneral Julius Ninango, Codeco militanlarının Dujigo bölgemizdeki bir kışlaya saldırdığını doğruladık. Onların ayrıca Çin maden bölgelerinde saldırdığını ve iki kişiyi öldürüp birçok kişiyi de tutukladığını biliyoruz ifadelerine yer verdi. Şimdiye kadar Codeco militan grubu konuyla ilgili açıklamada bulunmadı ve Kongo'daki Çin Büyükelçiliği de konuyla ilgili henüz hiçbir açıklama yapmadı. Bilgilere göre 24 Kasım saldırısı Kongo'nun doğusundaki Çinli maden şirketlerine yapılan ikinci saldırı olarak biliniyor. Kongo DRC yetkilileri 21 Kasım'da yaptığı açıklamada militanların Güney Kivu'daki bir madenin yakınında bir polis memurunu öldürdüğünü ve 5 Çinlinin tutuklandığını söylemişti.
Sevgili izleyenler, bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.